Merhabalar, ben doktor öğretim üyesi mikrobiyolog İpek Ada Alver. Ee, bu hafta sizleri koronavirüs hakkında çıkan hurafeler hakkında bilgilendirmek istiyorum. Ee, nelere inanmalıyız, nelere inanmamalıyız alanında uzman olmayan kişiler T V'lerde ve internetlerde pek çok tedavi kürü yayınlamakta. Bunlar doğru mudur? Tedaviye iyi gelmekte midir? Ya da koronavirüsü önlemekte midir? Evet, şimdi bunlara bakacak olursak öncelikle salgında çok önemli kritik bir noktadayız. Tüm dünya ve Türkiye olarak üçüncü dalga endişesiyle karşı karşıyayız. Evet, bir yandan aşı çalışmaları devam ediyor, farmakolojik tedavi yöntemleri geliştiriliyor ama, e, sürecin nasıl işleyeceğini bilmiyoruz ve virüs mutasyona uğramaya her geçen gün devam ediyor ve bulaştırıcılığı artıyor. Psikolojik olarak yıpranan insanlar, e, bu sebeplerden dolayı e, yaptığım araştırmalarda arama motorlarında en çok koronavirüse neyin iyi geldiği, neyin önlediği ya da tedavi yöntemlerinin ne olduğu konusunda bazı bitkisel karışımlar araştırmakta. E, fakat bunların çok ciddi yan etkileri bulunmakta. E, örnek vermek istiyorum buna, bunlara. Örneğin İran'da, e, ve Türkiye'de etil alkolün, e, dezenfektan olarak kullanılması gerektiği halde, e, içilerek koronavirüsü yok edeceği düşüncesiyle pek çok insan hayatını kaybetti. Hindistan'da, e, inek dışkısı, deve idrarı gibi yapıların tüketilmesiyle birlikte gastrointestinal sistem rahatsızlığı ve pek çok enfeksiyona yakalanan kişi hastaneye kaldırıldı. Ülkemizde de satış rekorları kıran Udi Hindi otu ciddi şekilde karaciğer yetmezliğine sebebiyet vermektedir ve karaciğer enzimlerinin yükselmesine neden olmaktadır. E, bu tarz durumlar nedeniyle organ yetmezliği yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda evet, sarımsak bağışıklık sistemini güçlendirici bir gıdadır. Fakat bunu yanlış anlayarak Çin'de günde bir buçuk kilogram sarımsak tüketen bir kadın da ciddi boğaz tahrişi ve gastrointestinal sistemde yanma şikayetleriyle birlikte hastaneye kaldırılmış ve tedavi altına alınmıştır. Lütfen alanında uzman olmayan bu kişilerin yayınladığı bitkisel kürleri ve tedavi yöntemlerini uygularken öncelikle o kişiyi araştırınız ve bu bitkilerin yan etkilerini de araştırmanız gerekiyor. Ee, son zamanlarda özellikle Malatya'da arıcılık yapan kişilere çok ciddi, e, talep yoğunluğu artmakta. E, çünkü arının zehirinde, iğnesinde bulunan zehirin koronavirüsü tedavi ettiği yönünde söylentiler yer almakta ve bunlar da hurafelerden biridir. Çünkü bal arısının iğnesinde bulunan bu zehirde yaklaşık on sekiz farmakolojik ajan bulunmaktadır. Ve bunlar da alerjisi olan bir kişi varsa öncelikle gözde, dudaklarda, burunda şişme, akıntı ile birlikte, e, bu tarz, e, yavaş semptomlarla başlayıp daha sonrasında bronkospazm dediğimiz bronş çaplarının daralması ile birlikte nefes güçlüğü, e, solunum güçlüğü sendromu ile birlikte anafilaktik şok dediğimiz alerjik reaksiyonların ölüme ya-, yol açması ile birlikte hayatını kaybeden insanlar, e, meydana gelebilir.
Evet, bazı gıdalar vardır ki bunlar süper gıdalar ya da mucize gıdalar olarak adlandırılmaktadır ki daha önceki videomda bunlardan bahsetmiştim. Fakat bunların hiçbiri koronavirüsü tedavi etme, etmemekte ya da koronavirüse yakalanmayı engellememektedir. Sadece bağışıklık sistemini güçlendiren gıdalar arasındadır. Eğer koronavirüsle mücadele bu şekilde T V ve internet haberlerinde yayılan kürlerle tedavi gibi kolay bir yöntem olsaydı şu an hiçbir şekilde aramızda, e, kovid on dokuz pozitif enfekte hastalar yer almazdı. E, bu nedenden dolayı bu haberleri okurken dikkatli olmanızı ve bu kürleri, e, araştırmadan yapmamanızı rica ediyorum. Çünkü yine son zamanlarda yaptığım araştırmalarda insanlar koronavirüs tedavisinde kullanılan ilaçların yan etkileri olduğunu düşünerek ya da aşının yan etkilerinin gelişebileceğini düşünerek asıl gerçek tedaviden kaçarak alternatif tedavi yöntemlerine ve bitkisel kürlere sığınmaktadır. Bu şekilde semptomu olan bir hasta hastalığın seyrinin geçeceğini düşünerek testini yaptırmamakta ya da testini yaptırsa dahi bu tedavi yöntemlerini, e, kullanmayarak, ilaçlarını içmeyerek hastalığın seyrinin çok kısa bir sürede daha ağır bir tabloyla sonuçlanmasına ve diğer, e, ortak alanda bulunduğu kişileri enfekte etmesine sebebiyet vermektedir. E, lütfen bunları uygularken dikkat ediniz. Özellikle koronavirüse, e, iyi geldiği düşüncesiyle ülkemizde üfürükçülere giden pek çok insan var ve bu kalabalık ortamlarda da, e, bu iç içe ortamlarda da çok daha fazla salgının yayılmasına sebebiyet verebiliyor. Bunlarla mücadelede en önemli silahımız bilime güvenmek olacaktır. Bu nedenden dolayı hurafeler yerine, e, tedavi yöntemlerine, aşıya ve bilime güveniniz lütfen. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.